Bu siyasi kumpasın çok sebebi var. Ama en temel hedefi partimizin dengesini bozmak olduğunu unutmayın. Bizi kudretsiz göstermek, iç çekişmelerimizin büyümesini sağlamak olduğunu unutmayın. Bizi bölerek, parçalayarak, korkutarak, savurarak, savrulmamızı sağlama çabasıyla yolumuzdan etmeye çalıştıklarını unutmayın. Odağımızı şaşırmamızı, iktidar hedefimizden vazgeçmemizi, müzmin bir muhalefet partisi olmamızı, kendi rejimlerini ve sistemlerini bu ülkeye yerleştirerek neredeyse daimi bir iktidar kurma çabası içinde olduklarını unutmayın. Ancak buradan ifade ediyorum, umduklarını asla bulamayacaklar. Bu konuda tavizsiz bir biçimde, kararlı bir biçimde her birimizin yola çıktığını, yol yürüdüğünü ve mutlak ve mutlak Türkiye'mizi aydınlık bir geleceğe kavuşturma konusunda kararlı olduğumuzu hissediyorum ve sizlerde de aynı kararlılığı görüyorum. Umduklarını bulamayacaklar. Bize yapılan siyasi müdahalelere karşı güçlü şekilde siyaset yapmaktan başka bir çaremiz yoktur. Toplumla kucaklaşmaktan, onların seslerine ses olmaktan, sorumluluk almaktan asla geri durmayacağız. Sorumluluk alma derecemizi tahmin bile edemeyecekler. Kararlılığımızın ve milletle bir olduğumuzda, birlikte olduğumuzda kudretimizin derecesini tahmin bile edemezler. Kimsenin bize istikamet dayatmasına asla izin vermeyeceğiz, vermemeliyiz. Kendi yolumuzdan, kendi prensiplerimizden çizdiğimiz yola göre birlikte hareket edip birlikte yürüyeceğiz. Bizden başka umudu kalmamış halkımızı asla ve asla hayal kırıklığına uğratmayacağız. Bu ülkenin kuruluşunda olduğu gibi bugününde de geleceğinde de mutlak biz varız ve biz olacağız. Bu ülkenin bizlere en üst seviyede ihtiyacı olduğu günlerdeyiz. Milletvekili, belediye başkanı, partimizin tüm kademelerindeki arkadaşlarımızın bu sorumlulukla tek yürek olma şartı vardır. İhtiyacımız olan tek şey güçlü bir yoldaşlık, yol arkadaşlık ve geleceğe dair güçlü bir birlikte bakıştır. Bu hukuku mutlaka korumalıyız ve güçlendirmeliyiz. Bu hukuktan milim sapmamalıyız. Küçük hesapların değil, Büyük hedeflerin yolcusu olma iradesinde asla ve asla sapmamalı, çelik gibi dimdik ayakta durmalıyız. Tek başımıza girdiğimiz 31 Mart seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi olduk. Bu dipten gelen büyük bir dalgaydı. Biz o büyük dalgayı büyütüp güçlendirdiğimizde hiçbir plan, hiçbir kumpas iktidarı orada tutamaz. Tutması mümkün değildir. Millet bunu defalarca ispat etmiştir. Ama biz hata yaparsak partimizi 31 Mart başarısına taşıyan değişim ve yenilenme sürecinden hız kesersek, ortak akılla hareket etmekten uzaklaşırsak, aramızdaki yol arkadaşlığı duygusunu zedelersek, işte o zaman kaybederiz. Sadece biz kaybetmeyiz, milletimize ve ülkemize kaybettiririz.